Molavay'dan herkese merhaba. Adobe Audition ile seslerinize sansür ve bip sesi nasıl atılır onu göstereceğim. Şimdi birden fazla kanalla çalışacağım için şu kısımdan Multitrack seçiyorum. Bir isim giriyorum ve ok tuşuna bir defa basıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ekranıma geldi. İsterseniz e, ses kaydınız varsa onu buraya sürükleyebilirsiniz ya da tekrardan yenisini çekebilirsiniz. Şimdi ben bir ses kaydı alacağım. Evet. Herkese merhaba. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Şimdi şu merhabayı sansürlemek istiyorum ben. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi bir sansür sesimiz var bizim. Üst tarafı kapatıyoruz. Bir dinleyelim isterseniz sansür sesini. Evet, böyle bir şey. Şimdi merhaba nerede başlıyordu? Size merhaba. Evet, tamam. Şu kısımda başlıyor. Merhaba. Evet. Böyle daha iyi. Şimdi çalıştıralım isterseniz. Herkese merhaba. Evet, şimdi ikisi birden çalıştı gördüğünüz gibi. Sadece bip sesinin gelmesini istiyorum ben. Yani oradaki merhabayı silmek istiyorum. Şimdi onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki noktaya tıklıyoruz. Şöyle. Aynı şekilde şuraya da böyle tıklıyoruz. Şöyle aşağı doğru sürüklüyoruz. Şuradan alıyoruz. Bir nokta daha. Şöyle. Buradan da aynı şekilde. Evet. Bir alt kısmı muteleyip üst kısmı dinleyelim isterseniz. Herkese evet, gördüğünüz gibi sadece oraya biz mutelemiş olduk. Şimdi aşağıdaki bip sesini açalım isterseniz. Bir de öyle dinleyelim. Herkese umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese umarım videoyu beğenmişsiniz. Evet, gördüğünüz gibi. İşlemimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.